Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mal Kafa. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir seriyle daha karşınızdayım. Serimizin adı bakın şurada yazıyor. Hashtag fakir kafa arkadaşlar. Ama siz göremediniz tabii ki, hemen ben size göstereyim. Şuradan bakın, şurada hashtag fakir kafa yazıyor arkadaşlar. Yeni serimizi arkadaşlar ben size açıklayayım şimdi şöyle. Yani isminden belki anlaşılıyordur. Sadece oyunun bize bedava verdiği şeyleri alacağız. Yani kupa yolunda arkadaşlar kaça kadar alabiliriz? En son karakter ne Alparslan söyle bakalım. Evet, Emz kaç kupada? Evet. O zaman bu serimizde 8000 kupaya kadar kasacağız arkadaşlar. 8000 kupaya kadar kastıktan sonra ne yapacağız? Bu hesabı sizlerden birine vereceğiz arkadaşlar, değil mi? Evet. O zaman serimize ne yapalım?
Başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Kim başlasın? Ben mi başlayayım?
Tamam.
Tamam, ben başlayayım. O zaman hemen arkadaşlar serimizin ilk maçını. Bu arada bakın bunları almıyorum. Brawl Pass'ı. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass'ı hiç açmıyorum. O zaman ilk maçımıza başlayalım bakalım. İlk maçımız. Heyecanlandım lan şimdi. Şu ifade şimdi biraz yukarı koyayım ben. Abi dur, hareket etmemezlik yapma şimdi. Tamam, bunları alalım arkadaşlar. Sen biraz buraya lan, ben nereye basıyorum? Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Da abi çok kolay değil yani, şey yaptım. Lan dur, hareket edemiyorum arkadaşlar. Abi hareket edemiyorum. Abi sıkıntı oldu. Bakayım. Ha, hareket <laughs> edememe değilmiş arkadaşlar. Ben E tuşuna basıyormuşum. Abi harbiden geri zekalı. E tuşuna basıyormuşum. Hop, öldürme bize. Primo! Primo Punch! Ananızı sikeyim.
Bir yandan kendi maçımı yapıyorum. Bir yandan maçımı yapıyorum.
Lan abi dur. İlk baştan bu kadar zorlanamam ben. Hadi Rosa. Onları da al Rosa. Şimdi Rosa'yı ben korurum. Rosa'yı ben korurum Rosa'yı. Rosa'yı ben korurum Rosa'yı. Rosa'yı ben korurum. Rosa'yı ben korurum. Tamam. Tamam tamam kardeşler.
Biraderim için. Sen kim ulti atıyorsun? Neşe'nin o uzun saçlı emojisini atalım. Evet, attık. Şu an arkadaşlar fakir kafamız 8 kupa arkadaşlar. Bu biriktirdiğim şeyleri de videonun sonunda açmayı düşünüyorum. Sence nasıl? Bu arada arkadaşlar burada Barley var. Şey yaptım. Barley arkadaşlar alayım mı almayayım mı yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani şimdi Barley bize Supercell vermiş oluyor ama Barley kutulardan çıktığı için olmaz arkadaşlar bence. Ama ben yine de sizin fikirlerinizi alacağım arkadaşlar. Lütfen yorumları yazın. O büyücü Barley'i alayım mı almayayım mı arkadaşlar? Al diyorsanız alacağım çünkü ona göre. Yani alma diyorsanız almayacağım. Gel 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 gel. Ananızı ettirtme, ananızı ettirtme, ananızı ettirtme. Hoppa tamam. Tamam tamam arkadaşlar tamam tamam. Şuradan. Ya gerçekten. Lan orada iki adam varken beni nasıl görüyorsun? Bir de arkadaşlar ben bilgisayardan çok oynayamıyorum. Bak yine ulti atacağım. 2 saat bekliyor. Bir ulti için sadece. Lan. Takım bizi alacak mı? Kanka seninle beraber hesaplaşma oynayabilir miyiz? Olur. Elmas kapmaca hiç bende değil biliyorsun. Şu Barley var ya bildiğin 50.000 kupa olmuş geliyor bizde şey yapıyor. 50.000 kupalık adam sanki gelmiş yeni bir hesap açmış sanki abi. Tamam. Ben 3 tane aldım. Gel. Şerro. Şerro. Onu bana bırakmazsan şerefsizsin. Onu bana bırakmayalım ben. Tamam. <laughs> Ay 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 ay. Tamam. Böyle hakkı şey takayım. Oley 16 kupayız. Ne oldu El Primo? Şekiliz. Ne diyorduk lan biz? O omega kutuya da kas videoda açalım şimdi.
Yok ben öyle bir sürü kasıyorum.
Ana ne oyundan attı. Hı?
Bilgisayarda atabiliyor muyum?
<laughs> Oyundan attı. Abi oyundan attı, dur. Bir dakika. Oyundan atmışken ben de ses kontrollerine bakayım arkadaşlar. Doğru değil mi? Şuradan biraz yani ses biraz iyi. Hemen şunu bir inceleyelim. Girsin oyunumuza. Oyundan neden attı lan?
Aa, şurada Super Ranger Rock var bir de. Alalım mı almayalım mı? Ot. Alalım mı Alpiş? Bilmem. Almayalım. Bir de şimdi sıfır kupada Crow görüyorum. Elmas yaptım. Dın dın dın. Erkekler beni bekleyin erkekler. Ben bir kızım erkekler. Bir dakika. Karşı takım. Şurada bir adam var. Şurada. Abi gelin lan. Gelin oğlum. Bir de bu Tomar 753 gerçek Tomar 753 çıkıyormuş. Kaybederiz ki maçı gerçekçi. Zaten ben daha acemiyim oğlum. Acemiyim ben. Acemi sürücüyüm. Bir dakika yavaş. Yavaş Şeli'cim. Şeli yavaş Şeli. Biraz canım da olsun. Abi lan geri zekalı mısın? Lan orada kol var. Bana nasıl vuruyorsun ya? Neyse dur, en azından kimse almadı. Yine ben aldım. Evet şu Barley gerçek buru gibi lan. Bak gel. Ya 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 ananızı ettik. Ananızı. Onları bana bırak. Onları bana bırak diyorum sana. Lan! Ya arkadaşlar anlamıyorum ya. Lan orada iki kolt var. Bana nasıl vuruyorsun sen ya? Abi. Anlamadım ben sizi ya. Öl. Öldür anasını satayım ya. Gel gel yine beni öldür. Ha öldürmedi salak. <laughs> Arkadaşlar bu seriye ben kaç like istiyorum? 1, 2, 3, 4, 5 kafa gitti. 9 like değil 15 like istemiyorum arkadaşlar. Kaç like isteyeyim Alparslan?
Bilmem.
Şu an ben 6 like istiyorum arkadaşlar. Gerçekten 6 like atarsanız 6 like adamsınız. Evet çilimiz 2 seviye oldu ve buradan bir Nitalangelo geldi. Nitalangelo. Dün dün dün. Evet Nita'mız da gelsin. Nita geldi. Şuradan hadi 2 yazacaksın. Nita'ya güç puanı gelsin bana yeter. Tamam 4. Nita 15. Lan 2 seviye olmadı. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar.
Şuradan şeyimizi iki seviye yapalım. Video bakabilir miyim kaç kupa olmuş? Video kaç kupa olmuş? 9 dakika olmuş. Yeter mi bence ya? Yeter mi? Yeter mi? Yeter. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Kanalıma arkadaki ayak benim ayağımdı. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar.